Ve Türkiye birincisi, Türkiye Zeka Şampiyonu Minikler kategorisinde Ali Koç, Bilsem Zekalı öğrencimiz. Çok gururluyuz.
Bilsem zekanın bana olan katkıları soru çözme becerimin gelişmesini sağladı ve bilsemi kazanmamda büyük pay sahibi oldu. Bir bakış açısıyla olmadığında bir bir bakış açısı deniyorum artık.
Türkiye Zeka Şampiyonu oldu. Tabii önemli olan bu zekayı en iyi şekilde kullanmak. Hiçbir zaman pes etmeyeceğiz. Hep bu becerimizi geliştirmeye çalışacağız.
Başarılarımızdan biri Bilsem'i kazanması oldu. Sizinle başladıktan sonra özellikle soru çözümlerinde dikkat eksikliği çok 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 düzeldi. Onu söyleyebilirim.
Herkesi Bilsem Zeka'ya davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Bilsem Zeka'ya da ve gerçekten Ali'nin dediği gibi herkesi davet ediyoruz. Birçok şey öğreneceksiniz. Sadece derece almak değil, sorumluluk, bakış açısı vesaire. Biz çok mutluyuz. Daha önümüzde çok yıllar var Hasan Hocam. Devam birlikte.
Evet.